Evet, C N B C ekranlarındasınız. Biz kaldığımız yerden devam ediyoruz. Para ekranı kuşağında bu sefer Blocker programıyla karşınızdayız. Bize kripto para uzmanı Devrim Danyal eşlik ediyor. Devrim Bey merhabalar.
Sevgili Alara Hanım merhabalar, iyi yayınlar diliyorum.
Merhabalar, çok teşekkürler. Devrim Bey, baktığımızda küresel cephede bugün önemli veri akışlarının olduğunu görüyoruz. Şimdi F E D tarafından akşam bir faiz kararı gelecek ki piyasalar indirim beklemiyor. Eylül tarafında bir indirim veri bekliyor fakat bu akşamki mesajlar çok önemli olacak. Türkiye tarafından da verileri almış bulunuyoruz. Bir de bu sabah aslında jeopolitik krizle beraber e, bir suikast girişimi, yani Hamas liderinin ölümüyle uyandığımız bir haber akışı vardı. Bu da e, riskli varlıklara önemli etkilerde bulunacak bir haber akışıydı diyebiliriz. Şimdi kripto varlıklar bu konuda nasıl etkilenecek biraz sizden dinlemek isteriz. Bir de Bitcoin tarafına baktığımızda ise altmış altı bin dolarlar seviyesinde ilerleyen bir fiyatlama var. Bu haber akışları ve desteklerle beraber Bitcoin ve kripto varlıklar nereye doğru evrilecek?
Belirtmiş olduğunuz gibi öncelikle savaş e, süreçleri oldukça gündemde olmaya başlıyor. Bu da e, gene riskli varlıklar için e, ciddi anlamda e, bu volatiliteyi arttırır durumda. Rakamlara bakacak olursak şu anda e, piyasa geçtiğimiz haftalara göre birazcık daha aşağı inmiş durumda. E, yaklaşık e, yirmi üç Temmuz'daki bu Ethereum E T F'lerinin bir hareket getirmesi bekleniyordu. Onda çok bir e, böyle yükseliş artış olmadığı bir stabil e, yolunda ilerleyen Ethereum görüyoruz. Şu anda üç bin üç yüz dolar civarında ve üç yüz seksen milyar, dört yüz milyar dolarlık bir hacmi mevcut. Bitcoin tarafında altmış altı bin üç yüzlerdeyiz. E, O da bir nokta üç trilyon dolar e, civarındaki rakamıyla e, toplamda iki nokta dört trilyonluk bir hacmi e, bize belirtiyor. Bu süreçte önemli olan e, rakamlardan bir tanesi özellikle altcoin e, bekleyen, e, altcoin'deki gelişmeleri bekleyen e, izleyicilerimiz için e, orada Bitcoin dominansı önemli. O da yüzde elli beş, yüzde elli altılara çıkan bir rakamda e, karşımıza çıkıyor. Henüz orada da bir e, ilerleme e, karşımızda e, maalesef görünmüyor. E, temel olarak e, biliyorsunuz e, Trump'ın e, Nashville'deki bir e, Bitcoin konferansında yapmış olduğu açıklamalar doğrultusunda orada bir heyecan oluştu. Amerika e, seçimlerinde, e, Kasım'da yapılacak seçimler doğrultusundaki orada söylemler e, tabii ki e, Bitcoin tarafını iyice gündeme getirir hale gelmiş oldu. Ancak e, ters bir e, hareket de gelmiş oldu. Özellikle e, dün itibariyle iki milyar dolarlık e, Amerika Birleşik Devletleri'nin elinde bulundurduğu e, iki yüz on iki bin adet e, Bitcoin'den iki milyarlık dolar, e, iki milyar dolarlık kısmı e, bir cüzdana aktarılmış oldu. Bu da e, Trump'ın bu kadar söyleminin üstüne acaba Amerika Birleşik Devletleri elindeki e, kripto e, paralardan Bitcoin'i çıkartacak mı? Gene bir burada düşüş olacak mı diye. E, bunun e, Temelde getirmiş olduğu negatif e, durum ne diye e, soracak olursak da burada e, özellikle e, geçtiğimiz dönemde Almanya e, ciddi anlamda bir satış yapmıştı ve e, elli bin adet Bitcoin'i elinden tamamen çıkartmıştı. Bu da e, buradaki e, piyasadaki bütün dengeleri e, negatif yönde etkilemiş e, oldu. E, tabii e, Trump'ın söylemleri içerisinde gene e, bütün bu e, negatiflikler karşısında e, kritik rezerv olarak, e, devletin e, kritik rezerv olarak Bitcoin'i tanıyabileceği e, gündeme gelmişti. Burada da karşımıza şu çıkıyor. <clears throat> Özellikle ülkelerin elinde ne kadarlık e, Bitcoin stoğu bulunuyor? Buna baktığımız zaman da e, şu anda işte Amerika Birleşik Devletleri'nde iki yüz on iki bin adet, Çin'de yüz doksan bir bin adet, e, Birleşik Krallıklar'da altmış bir bin adet, Ukrayna'da kırk altı bin adet ve El Salvador'da beş bin yedi yüz adet e, Bitcoin bulunuyor. E, buradaki önemli e, noktada stratejik olarak Bitcoin rezervi plan dahilince e, gerçekleştirilirse eğer bu da bir e, ilk örnek olmuş olacak. Bu arada e, bildiğiniz gibi Rusya-Ukrayna savaşı içerisinde e, yaptırımlar karşısında Rusya e, özellikle e, kripto paralar tarafındaki süreçlerini birazcık daha yumuşatma yolunu seçti ve e, yapılan açıklamada e, Rusya tarafında artık e, kripto paraların yani Bitcoin'in e, yasal olarak e, geçerli e, sayılacağı e, Rusya Merkez Bankası Başkanı Nabiullina tarafından <clears throat> belirtilmiş oldu. Özellikle E, Swift'ten dışarı çıkartılmıştı e, ve e, çeşitli kredi kartı ödeme sistemleri içerisinde dünyadan kopması yönünde e, yaptırımlar gelmişti Rusya tarafına. Şimdi bu hareketiyle birlikte gene e, belki bir devlet tarafından ilk defa uluslararası e, süreçlerde kullanılması adına e, Bitcoin e, ayrı bir yere sahip olmaya başladı. Belki son olarak da <clears throat> Ethereum tarafına değinebiliriz. Ethereum'daki yirmi üç Temmuz'dan e, günümüze gelene kadarki sürecin içerisinde ciddi anlamda bir yükseliş olmamıştı. Herkesin beklentisi bu yöndeydi. E, şu anda e, elimizdeki veriler doğrultusunda e, dördüncü günü tamamladık. Beşinci gün içerisindeyiz. E, bu e, dört günlük e, sürekli e, Ethereum e, E T F'inden çıkışların e, bugün itibariyle yavaşlamaya başladığını gördük. Buradaki en önemli e, konulardan bir tanesi de temel olarak e, Ethereum'un e, artık yavaş yavaş yükselebileceğine dair öngörüleri de ön plana çıkarmaya başladı diyebiliriz.
Evet. Evet Demir Bey, hatta baktığımızda şimdi yüzde bir buçuğa yakın bir primde Ethereum'da görmüştük. Çok teşekkürler katkılarınız için.
Rica ederim, iyi yayınlar diliyorum.
Evet efendim, Blocker programında burada sonuna gelmiş bulunuyoruz. Ee, kripto para uzmanı Devrim Danyal'ı ağırlamıştık. Tekrar görüşmek dileğiyle.